Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birçok kişinin yaşadığı bir sorunu çözeceğiz. Vodafone internet çekmiyor ya da Vodafone'da internet çok yavaş problemi. Eğer siz de mobil veri açtığınız halde internet bağlanmıyorsa veya sürekli kopuyorsa bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü adım adım tüm çözümleri göstereceğim. Birinci adım mobil veri ve şebeke kontrolü. Öncelikle telefonunuzun mobil verisinin açık olduğundan emin olun. Telefonumuzun çentiğini aşağı kaydırdığımızda mobil verimiz açık. Bazı durumlarda uçak modunu açıp kapatmak bile bağlantıyı yenileyebilir. Açıp 10 saniye sonra kapatın. Ardından şebeke sinyaline bakın. Eğer sinyal zayıfsa ya da sadece acil arama yazıyorsa bulunduğunuz bölgede baz istasyonu sorunu olabilir. Bu durumda Vodafone'un şebeke sorgulama sayfasından veya Vodafone Yanımda uygulamasından kontrol edebilirsiniz. Vodafone Yanımda uygulamasından Tobi'ye internet çekmiyor diye yazdık. Hattımızla ilgili kontroller yapılıyor. Şebeke çekim gücünü kontrol edebiliyorsunuz. Konum bilgisini paylaşmanız gerekiyor. İkinci adım erişim noktası ayarlarını kontrol edin. En sık yapılan hata buradan kaynaklanır. Telefonunuzun ayarlar, ardından bağlantılar, mobil ağlar, erişim noktası adları bölümüne giderek APN kısmına girin. APN kısmı. Burada Vodafone internet ayarının doğru olduğundan emin olun. Eğer yoksa yeni APN oluşturun ve şu bilgileri girin. APN kısmına internet, isim kısmına Vodafone internet, kullanıcı adını boş bırakabilirsiniz ve ardından kaydete basın. Aktif hale getirin. Telefonunuzu bir kez yeniden başlatın. Üçüncü adım 4.5G 3G seçimini kontrol edin. Bazı bölgelerde 4.5G zayıf çekebilir. Bu durumda ayarlardan ağ türünü 3G'ye almayı deneyin. Ayarlar, bağlantılara girdik. Mobil ağlar sekmesi, tercih edilen ağ türü 5G, 4.5G ya da 3G'ye geçiş yapabilirsiniz. Bazen bu değişiklik bağlantı kalitesini arttırır. Dördüncü adım sim kart ve cihaz kontrolü. Sim kartınızın uzun süredir kullanıyorsanız ya da telefona tam oturmuyorsa bağlantı zayıflayabilir. Sim kartı çıkarıp tekrar takın. Mümkünse kartı başka bir telefonda deneyin. Başka telefonda internet çekiyorsa sorun cihazdandır. Her iki cihazda da çekmiyorsa kart değişimi gerekebilir. Beşinci adım Vodafone Yanımda uygulaması ile destek alın. Vodafone Yanımda uygulamasını açın. Yardım menüsüne girin. Bağlantı sorunları seçeneğini seçin. Buradan sistem otomatik olarak hatanızı kontrol eder ve size özel çözüm önerileri sunar. Ayrıca müşteri temsilcisine bağlanarak hattınızın aktif olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Altıncı adım internet paketi veya kota durumunuzu kontrol edin. Bazı kullanıcılar farkında olmadan internet kotaları bitiyor. Vodafone Yanımda uygulamasında ya da 7000 kareyi tuşlayarak kalan internet miktarınızı görebilirsiniz. Kota bittiyse internetin çekmemesi normaldir. Tüm bu adımları denediğinizde büyük ihtimalle Vodafone internet çekmiyor Sorununuz çözülecektir. Ama hala sorun devam ediyorsa en yakın Vodafone mağazasına gidip SIM kart değişimi istemeniz gerekebilir. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda yaşadığınız sorunu paylaşmayı unutmayın. Birlikte çözelim.